İbrahim Karagül, Yeni Şafak. İki veliaht sizin için yol bitti. Dubai'ye bir İran füzesi düşerse ne yapacaksınız diye sormuştuk. Erdoğan'ı devirecek, Türkiye'yi durduracaktınız. O plana ne oldu? Birleşik Arap Emirlikleri İran'la flört etmeye başladı. Durun, daha neler göreceksiniz. Kudüs'ü İsrail'in başkenti yapmak için olağanüstü gayret sarf ettiler. Ülkelerinin zenginliğini ve gücünü bu yönde seferber ettiler. Karşı çıkanları ya da planlarını açık edenleri yok ettiler. Amerika ve İsrail ne talimat verirse onu yapıyorlardı. Filistin halkını sattılar. Yüzyılın Anlaşması adını verdikleri bir projeyle Filistinlileri ebedi köleliğe mahkum etmeye çalıştılar. Amerika ve İsrail'le öyle pazarlıklar yaptılar ki bırakın Müslüman dünyayı, kendi vatanlarına, Arap milletine bile ihanet ettiler. Mekke ve Medine pazarlığı. İslam iddiasından vazgeçtiler. Ellerinden gelse İslam'ı Arap Yarımadası'ndan kovacaklardı. Irak ve Suriye'ye dayatılan Baasçılığın bir tür yeni versiyonu onlar üzerinden servis ediliyordu. Mekke ve Medine için gizli pazarlıklara yöneldiler. Bu iki kutsal şehir için de bir Kudüs senaryosu hazırlanıyordu ve onların eliyle uygulanıyordu. Artık eskimiş, kimsenin ciddiye almadığı ılımlı İslam projesini kendi halklarına yutturmaya çalıştılar. Oysa o bir güvenlik stratejisiydi. Orta Doğu'yu sömürme planıydı. Birçok ülkede denenmişti. FETÖ bu denemenin Türkiye ayağıydı. Artık hiçbir Müslüman ülke tarafından ciddiye alınmıyordu. Ama onlar yeni bulmuş gibi buna sarıldılar. Biri şeytanca bir hinlikle, diğeri sırıtan bir kabalıkla. Her şey özgürlük adı altında pazarlanıyordu. Dans partileri, abartılı İsrail sevicilikleri, biz bugüne kadar niye savaştık ki, aynı milletiz, dili Arap televizyonlarında neredeyse bir tarihi inkar eden şovlar, kadınlara özgürlük adı altında gizlenen bir yeni sömürge politikası sahaya sürülüyordu. İki prens, iki veliaht üzerinden önce kendi ülkeleri, sonra bütün Arap dünyası rehin alınıyordu. Biri şeytanca bir hinlikle, biri sürekli sırıtan bir kabalıkla akılları sıra Arap devrimi yapıyorlar. Arap milliyetçiliği yapıyorlar. Arapları birleştiriyorlardı. Darbe senaryolarını fonlarken, terör örgütlerini silahlandırırken oysa bütün ülkeleri tehlikeye atıyorlar. Büyük bir tuzağa sürüklüyorlar, Amerika ve İsrail'e coğrafyayı rehin veriyorlardı. Onlar ellerine tutuşturulan oyuncakla oynarken, bir sahte kahramanlığın şımarıklığını yaşarken coğrafya büyük bir fırtınaya, yokluğa sürükleniyordu. Onlar İran tehdidine karşı Arap ordusu kurmaya çalışırken, Türkiye'ye karşı bütün Arap dünyasına nefret saçarken aslında tuzak Suudi Arabistan'a kuruluyordu. Onlar Erdoğan'ı devirmek için terör örgütleriyle işbirliği yaparken, PKK ve DAEŞ'i silahlandırırken, Amerika ve İsrail'in darbe senaryolarını fonlarken, coğrafyanın her köşesinde Türkiye ile açık savaş sürdürürken asıl imha planı onlar içindi. Muhammed bin Selman, Muhammed bin Zayid, zamanın Lawrence'ları Yemen'i mahvettiler. Sudan'da darbe yaptılar. Libya'da Hafter denen bir adam ve terör örgütünü silahlandırdılar. Müslüman kardeşlerle savaşma adı altında ülkeleri mahvettiler.
Aslında kendileriyle savaşıyorlardı. Amerika ve İsrail işgaline karşı olan her çevreyle savaşıyorlardı. Coğrafyayı onların işgaline hazır hale getiriyorlardı. Onlara yüklenen misyon buydu. Suudi Arabistan Veliahtı Muhammed Bin Selman ve Birleşik Arap Emirlikli Muhammed Bin Zayed, Birinci Dünya Savaşı sonrasının ikinci coğrafya dizaynının bölgesel temsilcileriydi. Zamanımızın Lawrence'larıydı. Türkleri durdurun talimatı, Amerikan-İngiliz istihbaratı, İsrail istihbaratı arkalarındaydı. Onlarla beraber çalışıyorlardı. Onlar adına bölgeyi dizayn ediyorlardı. Onlar adına terör örgütlerini yönetiyor, onlar adına Suudi Arabistan iç siyasetini dizayn ediyor, onlar adına para trafiğini kontrol ediyor, onların saha yapılarına çalışma alanı sağlıyor, onlar adına suikastler düzenliyorlardı. Bu amaç doğrultusunda Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de, hatta Türkiye içinde terörü fonlamışlar, silah sağlamışlar, cinayetlere ortak olmuşlardı. Suriye'nin kuzeyindeki terör koridorunun en büyük finansörleriydi. Kendilerince Türkiye nüfuzunu bir yerde durdurmaya çalışıyorlardı. Oysa o proje onların değil başkalarınındı ve Müslüman dünyayı paramparça etme hesaplarının sadece bir cephesiydi. Onlara Türkleri durdurun talimatı verilmiş, onlar da aptalca gönüllü olmuştu. Dubai'ye bir İran füzesi düşerse ne yapacaksınız? Neyinize güveniyorsunuz diye sormuştuk. Bu iki veliaht duvara toslayacak demiştik. Suudi Arabistan daha Yemen'le uğraşamıyor ama İran'la savaşmaya hazırlanıyor demiştik. Dubai'ye bir İran füzesi düşse Birleşik Arap Emirlikleri diye bir şey kalmaz demiştik. İki veliaht en büyük aptallığı Türkiye düşmanlığına sarılarak yaptı demiştik. Arap dünyasını Türkiye'ye karşı kışkırtmayın, yarın muhtaç olursunuz demiştik. Biz yolumuzu buluruz, yüzlerce yıldır bulduk, siz mahvolursunuz demiştik. Anlaşmazlık başladı. Birleşik Arap Emirlikleri Suudileri yalnız bırakıyor. Daha neler görecekler? Çok geçmedi, işler karışmaya başladı. Yemen'de anlaşmazlığa düştüler. Muhtemelen Birleşik Arap Emirlikleri Suudileri yalnız bırakacak. Geçtiğimiz hafta Birleşik Arap Emirlikleri ile İran güvenlik toplantısı yapmaya başladı. Suudi Arabistan'la birlikte bütün Arap dünyasını İran'a karşı tek cepheye dönüştürmeye çalışan Birleşik Arap Emirlikleri tehlikeyi görmüş. İran bize bir füze atsa bütün yatırımcılar, yabancılar Dubai'den kaçar. Asyalıları bile çalıştıramayız. Biz ne yapıyoruz diye sorgulamaya başlamışlar. İran'a karşı Suudiler yapayalnız bırakılıyor. En yakın cephe arkadaşları onları terk ediyor. İran'la savaşacak, Türkiye'de darbe yapacak, Erdoğan'ı devirecek, Türk yayılmasını durduracaklardı. Bu proje başlatılalı 2 yıl oldu. Geldikleri yer burası. Daha neler görecekler? Büyük tuzaksa kuruldu demiştik, onu da görecekler. İki prens durdurulmalı. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri iki veliahtın etkisinden kurtulmalı, kurtarılmalı. Muhammed Bin Zayed ve Muhammed Bin Selman üzerinden korkunç kötülük tohumları ekildi. Bunlara bir son verilmeli. Bu iki prens derhal bütün alanlardan uzaklaştırılmalı, ellerindeki bütün imkanlar alınmalı. Mümkünse coğrafyadan kovulmalı. Coğrafyaya kabus taşıyan İsrail ve Amerikan istihbaratının tetikçisi bu iki veliaht bir an önce durdurulmalı. Yoksa Arap dünyası büyük bedeller ödeyecek. Biz değil, onlar ödeyecek.